Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yeni serimiz olan olarak e, ilginç oyunlar diye bir seri yapıyorum. Arkadaşlar ben bu oyunu indirdim. Böyle bir oyun işte, böyle dokunuyorsunuz. Yani dokunmatik oyunlar bana çoğunlukla ilginç geliyor. Evet. Çoğu insan olarak, insan Türk halkı olarak ya da dünya olarak çok seviyoruz dokunmatik oyunları. Bir de böyle oyunlar çoğunlukla internetsiz oluyor. Küçük kardeşlerimiz daha çok seviyor. Bak fakat bana yani ilginç geliyor. Daha çok para kaynağı gibi bir şey. E, amacımız arkadaşlar çizgilere değmemek. Çizgilere değersek e, ölüyoruz. Ama bir, bazı yerlerde checkpoint oluyor. E, ben bu oyunu zamanında oynamıştım ve inanılmaz param var gördüğünüz gibi. Ve öldük. Arkadaşlar şunu halledelim hemen. Bunu anlamıyorum arkadaşlar, geç. Hep böyle olup olup duruyor. Bu beni çıldırtıyor. Bakın bir sürü karakterler var. Böyle bir sürü kostümler var. Bakın. Hatta hemen bir kostüm yapalım kendimize. Oo bak çok iyi, çok iyi oluyor böyle. Bak hırsız gibi olduk mesela böyle. Hmm, hangisi olsun? Heh bu. Tamam, bunun üstü. Bakın böyle olalım. Şimdi zınk, zınk, zınk. Yani sizin için ben zamanında bu oyunu çekerim demiştim. Bu arada bugün e, Minecraft gelebilir mi bilmiyorum. Az önce Öktem'i aradım. D C'den. Açmadı. Eğer bugün gelirse çok iyi olur. Bu arada şu an yeni uygulama kullanıyorum. Video, e, video çektikten sonra bakacağım. Sağda solda çaprazlarda şey var mı? E, logo mogo var mı? Mobizen, şey, Mobizen'de olduğu gibi. Mobizen'i kullanıyorduk ama ben Mobizen'i artık kullanmamayı tercih ettim. Ne diyor? Teşekkür ederim. <clears throat> Bakın yolların bazen böyle T N T oluyor. Orada geniş adım atıyorsun. İşte böyle ölüyorsun. Ee, arkadaşlar böyle güzel bir oyunlar, böyle küçük mini oyunlar çekmeye devam edeceğim. Ama bu arada e, şu anlık yeni çektiğim, yani yeni indirdiğim A Z Recorder, e, ismini de vereyim. Zaten hiçbir şey olmaz.
Bu arada çok zormuş burası ya. Bakın küçük küçük. Ah, T N T'ye bastık. Hadi özel teslimat alalım. Bakalım ne çıkacak. Dediğim gibi para çıkıyor sadece çünkü bütün kıyafetler açtığım için. Aman. Abo. Bu arada oyun Türkçe. Genel olarak Türklerin yaptığı bir oyun. Zaten öldüğünüzde <clears throat> falan göreceksiniz. Bak bu doğru değil falan. Bak bakın böyle ödül açıyoruz. Buradan geliyoruz. Hop diyoruz. Çekiyoruz kodu. Ne gelecek? Yumruk geldi. Bakın böyle bu da. O zınk. Bu geldi. Bundan ne çıkacak? Peri kostümü geldi. Bazı kıyafetler açık değil. Ama çoğunlukla bakın peri olalım hadi. Altımız peri olsun. Bu arada uygulamanın kötü bir yanı var. Ee, şey neydi onun adı? Çektiğimiz uygulamanın adını A Z Recorder'da kötü bir sıkıntı var. Orada e, siz göremiyorsunuz fakat yani görebiliyor musunuz bilmiyorum. Uygulamanın videonun kaç dakika olduğu yazmıyor. Bu beni biraz zorluyor o yüzden. Zaten bir seferliğine kullanacağım. Bir daha belki beğenmezsek şey yaparız. Bu arada oyun cidden çok zor yani. Göründüğü gibi videoda izlendiği gibi kolay değil ama hani tek parmak tek elle hani istediğiniz bir parmakla oynayabilirsiniz. Bu arada e, kısa bir sürede elli beş aboneden altmış üç aboneye altmış iki aboneye çıktık. Çok teşekkür ederim ilginizden dolayı. E, açıklamaya da yazdığım gibi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında hedef yüz abone. Sizin sayenizde e, bir aile oluruz yavaş yavaş. Yani bu beni çok mutlu ediyor ve duygulandırıyor. yüz abone olursak yüzüncü yılda yani yirmi dokuz Ekim'e kadar arkadaşlar. Bu beni cidden çok mutlu eder. Evet, uzun bir süre ama biz Kraltuğ ailesi olarak çok güzel bir e, aileyiz. Umarım beni seviyorsunuzdur. Arkadaşlar mesela ben hikaye anlatayım size bir tane. Ben geçenlerde evet kanalın e-postasını unuttum. Ondan sonracıma Bu e-postayı bulmak için Öktem'le beraber, yani arkadaşım var ya Minecraft'ta, e, Tort'ta beraber bayağı uğraştık. Sonra bizim arkadaşım var. Başar Zeybek YouTube kanal. E, onunla beraber uğraştık. O bayağı uğraştı ama olmadı. Benim en sonunda aklıma bir şey geldi. Onu şimdi söylemeyeyim. E, orada e-postayı bulduk o fotoğraf sayesinde. Yani sizin için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Her cumartesi pazar video yüklüyorum. Bazen hafta içi bonus video geliyor. Mesela şu an on beş tatil geldi. Belki bayağı bir süre, bayağı bir gün video yükleyebilirim. Bakın parayı görüyor musunuz? Arkadaşlar o zaman yavaş yavaş ölünce videonun sonuna gelelim. Son bir kutu açalım. Vursun bana. En iyisi ayakkabı. Oo, bu daha iyidir. Uzun. Gittik bakalım ne gelecek. Açıyorum. Dave geldi. Dave. Hadi bir tane açalım arkadaşlar. Hadi araba. Ayakkabı en ortancısı. Vurdu. Ne geliyor? Özel ajan adamı. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar farklı seviyeler de var. Onların, yani bu oyunun diğer seviyelerini açmamı, oynamamı istiyorsanız, yani ayrı bir seri olarak açmamı istiyorsanız, oynamamı istiyorsanız yorumlara lütfen yazın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.